Çaylarımız nerede? Çabuk bize çaylarımızı getirin çabuk. Bak bak, bir de birbirlerine bakıyorlar. Kime diyorum ulan, çaylarımızı getirin.
Anneciğim ben de kurabiye istiyorum.
Çocuğumu duydunuz. Ona da bir kurabiye getirin çabuk.
Ali abi ne yapacağız?
Mecbur söyleneni yapacağız Efekan, sakın sesini çıkarma. Ben çayları götürüyorum, sen de kurabiyeyi götür.
Tamamdır abi.
Tamam, hemen getiriyoruz efendim, hemen getiriyoruz. Sakin olun, olamaz Kerem komiser, kendine gelmen gerekiyor. Arkadaşlar lütfen herkes yoruma kendine gel Kerem komiser yazsın, tamam mı? Kerem komiser kendine gelirse ancak öyle kurtulabiliriz buradan.
Ve arkadaşlar videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da abone olsun.
Evet, fazla like gelirse belki Kerem komiser bundan etkilenir ve eski haline geri döner.
Bir daha söylersem oraya gelip beynini dağıtacağım.
Tamam Şoker efendim, tamam hemen getiriyorum. İşte kahve istemiştiniz değil mi? Merhaba küçük bey. Kahvelerinizi hemen şöyle bırakıyorum. Çok affedersiniz, çay yani, tamamdır işte oldum bakalım. Hiç önemli değil. Şunların haline bak, leş gibi olmuşlar. Pislik köleler sizi.
Benim kurabiyem nerede?
Küçük bey, Efekan hemen sizin kurabiyelerinizi getiriyor.
Demek benim oğlumu bekletirsiniz ha. Sen şimdi görürsün.
Efendim sakin olun, yanlış anladınız. Lütfen öyle bir şey demek istemiyorum.
Al bakalım.
Aa, kafama!
Olamaz abi. Hayır, hemen kurabiyeleri götürsem iyi olacak.
Anneciğim bunlar çok tehlikeli. İşte kurabiyeler burada. Alayım hemen şunu da, çok kızdırmayayım şunları.
Affedersiniz efendim, küçük bey buyurun efendim, işte kurabiyeleriniz tam olarak burada, buyurun efendim. Teşekkür edeyim. Anne ben oyun oynamak istiyorum.
Tamam canım yavrum, oyun oynarsın o zaman. Bana bak lan, çabuk aşağıya git. Ve benim güzel çocuğumun oyuncaklarını getir çabuk.
Oyuncak mı? Tamam, küçük bey kendisi alsa daha iyi olmaz mı? Yani aşağıda hangi oyuncağı istiyorsa ben bir abime bakayım demiştim. Anne ya ben gitmek istemiyorum.
Ulan bana bak, sen gideceksin tamam mı? Defol lan, defol köle.
Tamam ben gidiyorum, affedersiniz.
Ne olursa senin kafanı yararım ona göre.
Tamam ben gidiyorum. Aha, abi merak etme. Kurtulacağız buradan.
Ah, kafama tekme yedim Efekan.
Gördüm canım abim, gördüm.
Sen hala burada mısın? Canım sıkılmaya başladı.
Tamam Şoker Bey, gidiyorum hemen gidiyorum. <laughs> Köle olduk köle. Olamaz. Kerem komiser yaktı bizi. Burası nasıl bir yer böyle? Ay, şuraya bakın. İşte oyuncaklar da burada. İğrenç bir yer burası. Acaba hangi oyuncağı alsam arkadaşlar? Onu mu bunu mu? Minik Kerem'in yaptığı resmine bakar mısınız? Böyle bir creeper çizmiş, bir de ev çizmiş. Bir dakika. Arkadaşlar bu Kerem komiser polis karakolunu mu çizmiş acaba? Şuraya bakar mısınız? Evet, onu hatırlatmamız gerekiyor. Şu anda zihni çok bulanık. Baksanıza yavaş yavaş kendine gelmeye başlıyor.
Patlamış. Neyse ben hemen oyuncaklarını götüreyim. Hop bir tane şu zeka küpünü alalım şöyle, tamam mı? Bakayım şu boyamasını da alalım, belki biraz daha aklına gelir arkadaşlar, öyle değil mi? Hop şunu da alayım şöyle. Hop şu kalemleri de alayım, tamam bunları istemez herhalde. Evet bakalım hemen şunları götürüyoruz. Hazır mısınız? Hop işte tamam gidiyoruz. Küçük bey küçük bey, tamam sakin olun, işte istediğiniz oyuncakları getirdim. Bakın birincisi burada, bu da çizdiğiniz resimler. Şunu da şöyle koyayım, işte burada.
Aferin sersem köle.
Ya anne ben Pikachu'yu istiyordum. Anne Pikachu'yu getirmemiş.
Ne? Pikachu'yu getirmedin mi?
Ama hangisini istediğini söylemedi. Hanımım gerçekten söylemedi.
Demek çocuğumun isteğini yerine getirmezsin ha?
Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim anneciğim. Anneciğim imdat, yardım edin.
Gel buraya.
Bilerek yapmadım. Sormayı unutmuştum. Özür dilerim lütfen affedin. <laughs> Anneciğim. Özür dilerim, yapmayın lütfen. Hayır hayır.
Al bakalım.
Kafam.
İşte bu kadar. Merak etme canım oğlum. Bir daha asla öyle bir hata yapamaz, tamam mı?
Anneciğim ben parka gitmek istiyorum. Evet dışarı çıkacağım, parka gideceğim.
Dışarısı güvenli değil. Fakirler bizi bulabilir.
Biz de fakirlerin olmadığı bir parka gideriz.
Yaşasın yaşasın, parka gidiyoruz.
Hadi hazırlanın o zaman. Bu salaklar da evi iyice bir temizler o sırada. Hadi gidiyoruz.
Olamaz, nerede arkadaşlar bunların evi nerede? Hemen bulmalıyım. Of, Kerem de kayıp, diğer çocuklar da, ne yapacağız? Ben bunları nasıl bulacağım ya, nasıl bulacağım? İyice kafayı yedim arkadaşlar, inanamıyorum ya. Allah Allah. Ha? Şurada bir yer var. Bu da ne böyle? Ha? O da ne? Tamamdır, bu kötü bakıcının laboratuvarı. Gizli mahzene iyicene yaklaştım. Burası da bir yere gidiyor. Şuraya bakayım, belki bir ipucu bulurum. Şuna bakar mısınız, bu bir yemek de neymiş? Ay, iğrenç bir yemek ne lan bu? Ay, kurbağa bacağı bu. Fare kuyruğu da var. Şuna bakın, iğrenç. Evet bakalım, hayır. Bunlar çok tehlikeli. Ama onları bulacağım. Az kaldı arkadaşlar, az kaldı.
Çok eğleneceksin canım oğlum benim, hiç merak etme.
Ha? O ses de ne? Bu taraftan geliyor.
Hadi gel bu taraftan.
Hayır, hemen saklanmalıyım bir yere. Bir an of, şurayı şöyle bir pusayım ben iyice, olamaz.
Hadi oğlum benim, bugün çok eğleneceksin.
Evet evet, hadi bu taraftan.
Geliyorum anne, geliyorum baba. Hadi gideyim buradan. Olamaz, bu Kerem, hemen peşine düşmeliyim. Olamaz. O yere ben gitmeliyim, işte oralar. Ama bir dakika. Arkadaşlar, Efekan'la Ali ne olacak? Yaralanmış olabilirler. Hayır, ne yapacağım? Kimin peşinden gideceğim? O mu bu mu? İnanamıyorum. Ne yapacağım arkadaşlar?
Ah, Efekan. Efekan iyi misin?
Ah, tamamdır. İşte kalktım. Efekan, Efekan,
Hayır, şu haline bak Efekan, ne oldu, iyi misin oğlum? Kalk çabuk hadi. Gittiler. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
Abi buradan gitmenin bir yolu yok.
Var tamam mı? Onlar nasıl çıktıysa biz de öyle çıkacağız. Hadi beni takip et çabuk. Ah, olamaz arkadaşlar. Onların gitmesi bizim için bir fırsat. İşte burada. Hadi bakalım. Hayır olamaz. Bu da ne böyle bir büyük kalkanı var. Bakayım şuna. Aa, o elektrik çarpıyor. Hayır, of, bir bu eksikti. Efekan haklı. Buradan çıkmanın bir yolu yok. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Olamaz. Sonsuza kadar bu ailenin kölesi olarak mı kalacağız? Hayır.
Evet işte galiba bu taraftan, of burası da çok darmış ya. Ha, o da ne? Bir merdiven. İşte burası. Ama yukarıda bir çıkmaz var. Ben bu duvarı nasıl açacağım? Yanında kazma da getirmedim. Bir dakika, burası gizli bir geçitmiş. Evet bakalım, hop şöyle çıkalım. Ha, neredeyim ben? Neresi burası? Arkadaşlar gizli bir geçitle girip çıkıyorlarmış buraya. Evet buradan şehrin mahzenine iniyorlar. Oradan da direkt şehre çıkabiliyorlar. Bunlar sandığımdan daha da tehlikeli. Olamaz, Efekanları hemen bulmalıyım Kerem için, sonra uğraşırım. Heh, Efekan! Efekan iyi misin? Aslı polis bizi nasıl buldun? Aha! Merak etmeyin geldim. Ali! Ali yavrum ne oldu sana?
Aslı polis, lütfen çıkar bizi buradan. Her taraf büyülü bariyerle dolu. Çıkamıyoruz.
Merak etmeyin, gizli geçidi buldum. Hadi gidiyoruz buradan, çabuk acele edin. Hadi beni takip edin. Hadi Efekan kalkabilirsin hadi yavrum. Hadi çabuk bu taraftan, acele edin acele edin işte. Çabuk, hayır herkes saklansın. Olamaz, ne oluyor, geliyorlar mı?
Evet yavrum, bugün çok eğlendik öyle değil mi? Hadi bu taraftan evimize gidelim artık.
Geliyorum babacığım. Merak etme Kerem, senin için de geri döneceğim. Ama önce çocukları güvene almalıyım.
İşte geldik. Umarım o sersemler evi temizlemişlerdir. Ha, bak kan izleri duruyor hala. Neredesiniz lan? Evi niye temizlemediniz? Ha, nerede bunlar? Olamaz, kaçmışlar.
Anne benim kurabiyelerimi de yemişler.
Hayır, nasıl kaçarlar, nasıl?
Onları bulduğumda doğduğunda pişman edeceğim.
Evet arkadaşlar, sonunda kölelikten kurtulduk. Oradan çıktık. İşte yeraltı mahzeninden buraya geldik. Arkadaşlar sizin desteğiniz olmasaydı bunu gerçekten asla başaramazdık. Bu yüzden hepinize çok ama çok teşekkür ediyoruz. İyi ki yanımızdasınız. Sırada Kerem komiseri kurtarmak var. Evet arkadaşlar, bulacağız onu.
Oraya bir baskın düzenleyip Kerem komiseri de çıkaracağız oradan.
Siz yine de yorumlara kendine gel Kerem komiser yazın. Belki bir etkisi olur, tamam mı? Umarım yorumlarınızı Okur. Bizi desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.